Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul kötü bir haftalık kapanış yaptı arkadaşlar. Çarşamba günü zaten sert düşmüştü. Perşembe günü destek bulmuştu. Destek bulduğu noktadan sanki o üzerinde yükselmeye çalışan bir Borsa İstanbul gördük Perşembe günü. Ancak Cuma günü direkt düşüş oldu. Devre kesti. Fakat tekrar sistem geri geldiğinde düşüşüne devam etti ve son barı sert kırmızı bir mum olarak yaktık. Şimdi tabii baktığımızda da 4808 puana kadar geldik arkadaşlar. 4578'de dip yaptık. 4617 puanla kapattık. Yani 4500'leri görmüş olduk. Tabii iddialar var. 4200 lira düşecek, 4300 düşecek. Ben pandemi dibinin 4150 olduğunu sizlere söylemiştim. Pandemi dibi kadar riskler var mı? Pandemi dibi, önümüzde bir seçim var. Seçimi ya işte A partisi alacak ya C partisi alacak. Bence seçimin fiyatlandığını düşünüyorum. Burada Borsa İstanbul'da çok sert bir global ölçekte resesyon fiyatlandığını düşünüyorum. Çünkü neden? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Grafiklere de bakacağız. Şimdi ekonomide aşırılıklar anomalilere neden olur. Anomalilere. Şimdi Amerika'da hata yapabilir. ECB de yapabilir. Japonya bu hatayı yaptı. Japonya öyle bir resesyona girdi ki yıllarca resesyondan çıkamadı Japonya. Şimdi ekonomideki aşırılıklar nedir? Siz işte çok aşırı derecede faiz indirirseniz veya çok aşırı derecede faiz yükseltirseniz veya çok sert hareketler yaparsanız bu ekonomik şeye benzer. Böyle havada uçan bir uçağa benzer veya denizde yüzen bir kayığa benzer. Siz kürek çekersiniz, çekersiniz, çekersiniz. O kürek çektiğiniz zaman dahi kürek çekmeyi bıraktığınız takdirde o kayığın momentumu hareket ettirmeye devam eder. Halbuki siz dersiniz ki ya ben kürek çekmiyorum. Neden ben hala gitmeye devam ediyorum? Veya siz havadasınız, uçak uçuyor, uçağın motorunu kapatırsınız ama siz hala ileriye doğru gitmeye devam edersiniz. Çünkü neden? Çünkü bunun bir planör etkisi vardır. Bunun böyle şak diye araba gibi frene basamazsınız. Siz havada süzülmeye devam edersiniz. Ekonomi de aynen bunun gibidir. Aldığınız kararların 6 ay sonra etkisini görürsünüz ve bu 6 ay sonraki etkisini gördükten sonra o ekonomideki gidişatı kestirebilirsiniz. İşte burada bu resesyon ileride bir stagflasyona neden olur. Çok basit. Bunu şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Şimdi siz faizi düşürerek ekonomiyi hızlandırırsınız.
Faizi arttırırken şimdi ben neyi anlatmaya çalışıyorum? Bu düşüşlerin nedenini anlatmaya çalışıyorum. Faizi arttırarak ekonomiyi soğutursunuz. Ancak buralarda aşırılıklar yaparsanız, yani faizi indirmede aşırılıklar yaparsanız, faizi arttırmada aşırılıklar yaparsanız ekonomi rayından çıkar ve anomalilere, yani hastalıklara neden olur. İşte bunun korkuları var hem global ölçekte hem bence Türkiye borsasında. Belki biz faizleri hızlı indiriyoruz. Hızlı indirdik. Amerika'da faizleri hızlı arttırdı. Faizleri hızlı arttırdığınızda ne olur? Hızlı arttırıyorsunuz, ekonomiyi yavaşlatıyorsunuz. Ama ekonominin yavaşladığını 6 ay sonra göreceksiniz bunun etkisini. Yani bugün Mayıs ayının etkisini siz Aralık ayında yapmış olduğunuz faiz artışı Mayıs ayında etkisini görürsünüz. Peki siz o kadar hızlı faiz arttırıyorsunuz ki ben dedim ki 25-50 baz puan görmemiştim Amerika'da faize ve faiz artışını görmemiştim dedim ama Amerika her faiz artışını 50 baz puan yaptı. Hiç konsolidasyon yapmadı. Her toplantıda 50 baz puan, her toplantıda 50 baz puan, her toplantıda 50 baz puan. Neden? Çünkü Amerika çok deli gibi para bastı. O da bir aşırılık. Yani 850 milyar dolar olan bilançonu ya arkadaş 2 trilyon doları çıkar. Sonra bir bekle bir gör. 800 milyar dolarlık bilançoyu öyle bir para bastı ki Amerika 10 trilyon doları çıkarttı. İnanılmaz bir para. Bu inanılmaz bir parayı da kontrol altında tutabilmek için de inanılmaz derecede faiz arttırdı. İnanılmaz derecede faiz arttırınca şimdi inanılmaz derecede ekonomide bir durma oluyor. İşte bu ekonomideki durma öyle bir noktaya gelir ki siz artık bundan sonra faizi indirseniz bile, biraz önce ne dedim videonun başında? Faizi indirdiğiniz zaman ekonomiyi hızlandırırsınız. İşte burada öyle bir resesyona girersiniz ki bu resesyona girdikten sonra siz faizi indirseniz bile resesyon bilgisi gelir ekonomide. Yani büyüme gelmez. Büyüme gelmedikçe işte siz burada sıkıntı şu, sizin yapacak fazla bir şeyiniz kalmaz. Siz ekonominin çalışmasını ve büyümesini isterseniz faizi 4'ten 3'e indirirsiniz, 3'ten 2'ye indirirsiniz, 2'den 1'e indirirsiniz, 1'den 0'a getirirsiniz, 0'dan eksiye getirirsiniz ama büyüme verisi gelmez. Bilakis küçülme verisi gelir. O zaman ne yaparsınız işte? Siz faizi indiriyorsunuz, ekonomi büyümüyor, sıfır değil, eksi geliyorsa stagflasyona girersiniz. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar acı bir durum, yani garip bir durum yani. Faizi indireceksiniz, faiz yok ama ekonomide büyüme gelmiyor. Çünkü niye? İnsanlar şoka girmiş, üretici şoka girmiş. İşte burada stagflasyona girersiniz. İşte bu stagflasyondan çıkmak çok zordur. Yani sizin yeniden global ölçekte bir dünyayı veya küresel, kendi ülkenizdeki ekonomiyi yeniden canlandırabilmek, yeniden ivmelendirebilmek kolay iş değildir. İşte burada faiz indirseniz bile bir işe yaramaz. Büyüme değil, küçülme verisi gelir. İşte bunların endişesi, korkusu bence global ölçekte dünyayı ve ülkeyi sarmış bir durumda. Bunun üstüne üstlük biz de ne yaptık? Hem aşırılıklar, biz de aşırı derecede faizleri indirdik. Yani şu an toplumda TL'ye karşı hiçbir güvence yok. TL'ye karşı Bir korunma kalkanı yok. Çünkü faiz o şeyin korunma kalkanıdır, itibarıdır. Bizim çok şiddetli bir şekilde enflasyonu indirmemiz gerekiyor. Bizde de çok kısa bir süre içerisinde, çok kısa sürede enflasyon %15'ten %100'lere çıktı. 6 ay gibi, 5 ay gibi bir sürede. Faizi de çok kısa sürede enflasyon yükselmesine rağmen hızlı indirdik. İşte bunlar anomalilere neden olur. Amerika'da bunları yaptı. Amerika'da çok hızlı para bastı. ECB'de çok hızlı faiz arttırdı. ECB de çok hızlı para euro bastı. Arkadaş bu kadar aşırılıklar yaparsanız bu kadar garip sonuçlar da alınabiliyor ekonomilerde. Eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Tekfen'in, Otokar'ın, Ford Oto'nun, Tofaş Oto'nun, işte bankaların, Garanti'nin, Akbank'ın, Yapı Kredi'nin bilançoları geldi. Yapı Kredi nispi olarak biraz daha iyi geldi. Banka bilançolarında en kötü Akbank'ın geldi. Garanti nispi olarak iyiydi. Ford Oto ve Tofaş Oto. Şimdi Tofaş Oto'nun hasılatı düştü, net karlılığı düştü, ciddi bir satış yedi. Ford Oto, Tofaş Oto'ya göre daha iyiydi. Şimdi bu kadar bilançoyu tek tek incelemek şey değil. Ama bu bilançolardan ne bekliyorduk, neler oldu, nereye geldik bunu anlatmaya çalışıyorum. Ford Oto nispi olarak Tofaş Oto'dan daha iyiydi ama patır patır düştü. Tekfen kötü bir bilanço getirdi. Patır patır düştü. TAV Havalimanları. TAV Havalimanları kötü bir bilanço getirdi. Patır patır düştü. Otokar kötü bir bilanço getirdi. Patır patır düştü. Tüpraş. Tüpraş nispi olarak iyi getirdi. Ancak pek çok fazla da beğenilmedi. Çünkü neden? Rasyolar aşağıya doğru. Yani şöyle zirveye doğru giderken o zirvenin olduğu yerden aşağıya doğru gitti. Fiyat o kadar gitti mi? İşte bunlar tartışılır. Şimdi buradaki sıkıntı şu bilançolarda arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Anomaliler oluyor ya ekonomide, anomaliler. Çünkü biz faizi hızlı indirdik, enflasyonu patlattık. Enflasyon patlayınca bir enflasyon rallisi oldu. Enflasyon rallisi olunca bunun etkisini biz ne zaman gördük? 2023'ün 4. çeyreğinde. Bakın 2023'ün, özür dilerim, 4. çeyreğinde. Son çeyrek. Son çeyrek inanılmaz. Party time. Bilançolar süper. Net karlılıklar süper. Fiyatlamalar süper. Ford Oto süper. Tofaş Oto süper. Tüpraş süper. Otokar süper. Akbank süper. Garanti süper. Yapı Kredi süper. Ancak bu sürdürülebilir mi? İşte bu çok fazla sürdürülebilir değil. İşte buralarda bu aşırılıkları azaltmamız gerekiyor. Her şeyi dengeli yapmamız lazım. Faizi de, enflasyonu da, kuru da, karlılığı da makul ve mantıklı ölçüde yapmak lazım. Bence dünya sadece Türkiye bazında değil, global ölçekte bu işlere de aşırılıklarda fazla gittik. Şimdi şunu söyleyeyim. Pazartesi günü, salı günü pazartesiden daha iyi olmanız lazım. Çarşamba salı gününden daha iyi olmanız lazım. Perşembe çarşambadan daha iyi olmanız lazım. Cuma perşembeden daha iyi olmanız lazım. İkinci hafta başladığında pazartesi o cuma gününden daha iyi olmanız lazım.
Böyle bir hayat anlayışı ve böyle bir felsefeyle ekonomi ve şirket yönetilebilir mi? Ne kadar zor bir şey. Her gün bir önceki günden daha performanslı olmak zorundasın. Bu adamı tüketir, yer bitirir. Yani sürdürülebilir değil. Yani 2023'ün birinci çeyreği, ikinci çeyreği birinci çeyrekten iyi gelsin. Üçüncü çeyreği ikinci çeyrekten iyi gelsin. Dördüncü çeyreği üçüncü çeyrekten daha iyi gelsin. Hem net karlılığı artsın, hem hasılatı artsın, hem satışları artsın, hem FAVÖK'ü artsın, hem net faaliyet karı artsın, hem temettü versin, hem de enflasyonu yensin. Arkadaş, bundan iyisi Şam'da kayısı. Peki bunu birinci çeyrek yaparsın, ikinci çeyrek yaparsın, üçüncü çeyrek yaparsın, dördüncü çeyrek yaparsın, seneye yapamazsın. İşte bu bilançolar bu yüzden beğenilmedi. 2023'ün dördüncü çeyreğinde gelen abartı bir bilanço, 2022'nin dördüncü çeyreğinde gelen bir 2022'nin ikinci çeyreğine kıyaslanmadığından dolayı bunlar beğenilmedi. Çünkü üzerine katmasını bekliyor, üzerine konmasını bekliyor, üzerine katmasını bekliyor. Zor bir şey bu. Hele hele bir de ekonomide aşırılıklar varsa. İşte bunları siz 2022'nin birinci çeyreğine göre kıyaslarsanız iyi. Akbank karını arttırmış, Ford Oto karını arttırmış, Tüpraş arttırmış, Otokar arttırmış, Ford Oto arttırmış. Neye göre beğenilmedi? 2022'nin dördüncü çeyreğine göre beğenilmedi. Videonun başında da 2023 demişim. 2023'te onlar 2022 olarak algılayın. Bunları da katmak zor. İşte şimdi firmalar bundan dolayı dayak yiyor. Biz de bundan dolayı dayak yiyoruz. Üzerine katmak çok zor. O yüzden arkadaşlar lafı fazla uzatmak istemiyorum. Yine dakikalar gidiyor. Şunu söylemek istiyorum. Belki 2022'nin dördüncü çeyreğinde bu denli mesela Akbank 22 milyar TL kar etmiş. Yani 22 milyar değil de 9 milyar TL kar etse daha makul. Faizleri daha makul düşürseydik, enflasyonu daha makul yükseltmeyi kontrol olarak yükseltseydik, doları daha makul patlatsaydık, FED bu kadar daha makul bilançoyu genişletseydi, FED daha makul faizleri arttırsaydı şu an bu acılar bu kadar da şey çekilmeyecek. Sert çekilmeyecekti. Ancak her şey dibine kadar, sonuna kadar, ucuna kadar, kanırtana kadar gittiğinden dolayı hem global ölçekte hem ülkemizde işte fiyatlarda böyle kanırta kanırta, dibine dibine, saplaya saplaya, oya oya gidiyor arkadaşlar. 3 gün önce 19.05'ti Akbank. 19.05'ten 15.97'ye geldi. 3 gün önce. Hafta başı 19.05'i gördü. 19.05 nere? 15.97 nere? Ne oldu? İşte fiyatlamalar böyle oluyor. Değerli arkadaşlar bir grafiğe bakalım. Grafiklerde de çok iyi durumda değiliz ama ondan sonra videomuzu kapatalım. Arkadaşlar zaten Yani şu noktaya değdik, şu düşene değdik. O düşene değdikten sonra nefes aldırmadan, zaten bir trade imkanı falan vermeden şuralarda açık pozisyonlarını kapatıyorsunuz şu destekte. Sonra geliyorsunuz burada bir destek bulduğunuzu sanıyorsunuz. Burada bir açık pozisyon. Şurada bir açık pozisyonunuzu kapatıyorsunuz. Şurada bir açık pozisyonunuzu kapatıyorsunuz. Zaten burada bir destek bulduk diyorsunuz 4768'den. Patır patır aşağı iniyor. 4680'de bakın şuranın yatay desteği var. Acaba şurada bir çift dip çalışır mı diyoruz. Şurada. Şöyle burada bir dip yapmış. Şurada. Hayır, ne ala. Hiç dip mip çalışmadı. Şurada dip çalışacakmış gibi falan gösterildi ama bakın şuraya kadar değdi yatay desteğe. Bakın görüyor musunuz? Sanki burada bir çift dip olacak gibi. Burada millete malı aldırdıktan sonra da son saat grubunda deli gibi satış verdiler. Şimdi burada fazla yorumlanacak bir şey yok. Burada gördüğünüz gibi 4680 ile 4479 aralığında olduğumuzu görüyoruz. Zaten burada baktığımızda hareketli ortalama direkt aşağıya doğru geliyor. Burada baktığımızda da hala teknik sinyallerin sat verdiğini görüyoruz. Ancak bunlar aşağıya doğru indiğinden dolayı artık şuralara yakalamanın 4719'dan sonra pozitif bir borsa olabilir, olacak gibi de görünüyor arkadaşlar. Ancak yine de fazla bir şey demek istemiyorum. Değerli arkadaşlarım, bizler burada bazı mantıklı şeyleri bazen aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce açıklamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Biz de her açtığımız pozisyonda veya her alım satım yaptığımızda kar ediyoruz diye bir şey yok. İşte adam destek ve direnç dinlemeden, ne direnç, hiçbir direnci dinlemeden bam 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 vuruyor. İşte burada destek var, destek var gibi diyor. Bazı üstadlar ayı piyasasına girdiğimizi söylüyor. Yani bu noktadan sonra artık herkes kendi kararını kendisi verebilir. Ancak ben borsacıyım arkadaşlar. Ben borsada çok böyle olumsuzluklar gördüm. Devamında sabrederseniz, risk algınız genişse iyi şeyler oluyor. Evet, bu çeyrek belki iyi bilançolar gelmedi ama ikinci çeyrek bu 2023'ün birinci çeyreğine nazaran daha iyi bilançolar gelecektir. Ve bunlar da daha iyi algılanacaktır piyasa tarafından. Sonuçta bu her zaman üzerine koyma olayı sürdürülebilir değil. Çünkü mantıklı değil, kolay bir şey değil. O yüzden arkadaşlar belki de 2022'nin dördüncü çeyreğinde o noktaya geldik ve bugün de o noktanın yıkılışını gördük. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi hafta sonları, iyi akşamlar.